Kürsüdeyken aniden fenalaştı, yere yığıldı. İlk müdahalesi meclisteki doktorlar tarafından yapılan Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez hastaneye kaldırıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bütçe görüşmeleri sürüyor. Saadet Partisi adına Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez çıktı kürsüye. Bitmez kürsüde konuşmasını yaparken aniden fenalaşarak yere düştü. Bitmez'e ilk müdahaleyi doktor milletvekilleri yaptı. Uzun süre kalp masajı yapılan Bitmez, sedye ile genel kurul salonundan çıkarılarak hastaneye kaldırıldı. Hemen ardından Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu da Bitmez'in tedavi gördüğü Bilkent Şehir Hastanesi'ne gitti. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler ve diğer milletvekilleri de Bitmez'in durumunu öğrenmek için hastaneye gitti. Bilkent Şehir Hastanesi'ne götürülen milletvekili Hasan Bitmez'in durumu hakkında ilk açıklama Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan geldi. Bitmez'in entübe edildiğini söyleyen Bakan Koca, entübe edilerek Ankara Bilkent Şehir Hastanesi'ne getirilen vekilimiz ivedilikle anjiyoya alındı. Anjiyo sonrası kalp akciğer pompasına alınarak yoğun bakıma alındı. Kendisine geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum ifadelerini kullandı.
İşimizi yapalım, bırakın da.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Hasan Bitmez'in durumunu yakından takip ettiğini belirtti.
Durumu tabii ki biraz kritik. Dua ediyoruz. Bir an önce sağlığına kavuşmasını istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sağlık Bakanımız da yakından ilgileniyorlar. Sürekli hastaneyle, başhekimle irtibat halindeler.